Gevercin.
Ne?
Gevercin.
Necin?
Gevercin.
Ferdi?
Tornavida.
Tornavida. Güzel, doğru. Tornavida.
Tost makinesi. Tost makinesi.
Ne?
Tost.
Ne?
Tost.
Ne dedin Sinan?
Döner.
Döner.
Tenis masası değil.
Ne masası?
Tenis.
Tenis masası.
Tayyip Kılıçdaroğlu.
Bu arada Hayret'in beklediğim yanıttı bu, biliyor musun?
Ben şimdi bir şey kaldıracağım. Buna ne diyeceklerini de merak ediyorum. İlk önce size göstereyim.
Köpek balığı.
Köpek balığı doğru.